Merhabalar, Algoritmik Trade kodlama eğitimlerine hoş geldiniz. Bugün 67. videomuzu çekiyoruz. Yaklaşık 2 yıldır finansal teknoloji, algoritmik trade ve bu kodlama üzerinde eğitimler verip finansal teknoloji alanında ülkemizdeki finansal okuryazarlığın arttırılması adına eğitim videoları paylaşıyorum. Ve sizden aldığım geri dönüşler de beni mutlu ediyor. Eğitimlerin yararlı olduğuna dair daha önceden hiçbir kodlama bilgisi olmayan yatırımcıların videoları izleyerek kodlamaya başlaması ve kendi sistemlerini geliştirmesi. Bu haberleri almak beni mutlu ediyor. Ben de yine aynı motivasyonla videoları çekmeye devam ediyorum. Bugünkü işleyeceğimiz konu objelerle ilgili. Biz şu zamana kadar birçok konuyu öğrendik. Otomatik emir gönderdik. Belli verilere nasıl ulaştığımızı gönderdik. Hatta geçmiş verileri bile inceledik yazdığımız kodlar sayesinde. Bugün bize yardımcı olacak, bizimle beraber trade, yani bizim verdiğimiz komutla işlem açmayacak ama biz kendimiz manuel işlemler açarken bize yardımcı olacak bir gösterge üzerinde çalışacağız. Yani bu göstergemiz TrendLine. Şimdi grafiklerin üzerinde önceden belirlediğimiz seviyelere göre bu dip noktası olur, tepe noktası olur. Biz bir TrendLine çizeceğiz grafiğin üzerine. Çizdiğimiz trendline'ın durumuna göre anlık fiyat hareketinin trendline'ın üstünde mi altında mı gerçekleştiğine göre de çizdiğimiz bu çizgiyi kullanarak da kendi stratejilerimizi geliştirmemizde, alım satım kararları vermemize yardımcı olacak bir nesne oluşturacağız. Şimdi bunun için ben her zaman olduğu gibi kodlama bölümüne geçiyorum. Yine F4 tuşuyla ya da şuradaki sarı ikonla biz bu alana geçebiliyoruz. Ve ben şimdi yeni bir expert oluşturacağım. Bunun ismi ise trend olsun. Trend. Ve şimdi bana default olarak, yani her zaman default olarak gelen bu sayfam açıldı. Şimdi hafta sonu çekiyorum bu videoyu. Hafta sonu olduğu için on init fonksiyonunun üzerinde çalışacağız. Çünkü anlık fiyat gelmediği için on tick fonksiyonu kullanamıyoruz. Hafta içi çektiğimiz videolarda ağırlıklı olarak on tick fonksiyonunu kullanıyorum. Şimdi tekrar şey alanına geçtim. Önce ben manuel olarak bir çizgi çekmek istiyorum. Şimdi ben bir trend çizgisi çekerken benim 4 tane veriye ihtiyacım var. Şöyle örnek göstereyim. Şöyle bir çizgi çektim.
Şimdi bu çizgiyi ekran üzerinde çektiğimde benim ihtiyacım olan 4 tane veri var. Birincisi başlangıç noktası. Şimdi başlangıç noktası burası. Burası iki boyutlu bir düzlem olduğu için önce bir fiyat verisine, yani şu yukarı doğru olan bir fiyata ihtiyacım var. İkincisi bu yatay alandaki zaman. Yani öncelikle benim birinci başlangıç noktasının fiyat verisine ve zaman verisine ihtiyacım var. Burada iki tane verim. Şimdi bitiş noktasına geldiğimde bitiş noktasında da yine fiyat ve zaman verisine ihtiyacım var. Bu fiyat verileri birbirinden farklı olacak. Toplamda benim ihtiyacım olan 4 tane veri. Bu 4 tane veriyi verdikten sonra çizgimizi oluşturacağız. Şimdi çizgimizi oluşturduktan sonra da bitmiyor. Çizgimizin belli koşulları var. Belli özellikleri var. Rengi, kalınlığı gibi. Hani kendi göz zevkimize uygun, nasıl bizim rahat bir şekilde görebileceğimiz renkler bizim için uygunsa biz ona göre kendimiz tanımlamalarımızı da yapacağız. Ve bu çizgiyi bizim şu an manuel olarak çizdiğimiz çizgiyi ekspertimiz otomatik olarak çizecek. Bizim istediğimiz seviyelere göre. Mesela bu ne olabilir? Ben şunu şu bölgeye çizgi çizdirmek istiyor olabilirim. Geçtiğimiz 200 mum içerisindeki en düşük seviye benim başlangıç noktam olsun. Ondan sonra da geçtiğimiz yine 200 mum içerisinde fiyatın ulaştığı en yüksek seviyede bizim neyimiz olsun? Bitiş çizgimiz olsun. Şimdi böyle bir çizgi çizdiğimizde hani en kabaca bir yükseliş trendini görüyoruz. Fiyatlar ağırlıklı olarak yükselmiş özellikle şu bölgede. Fakat şu alandan sonra da çizgimizin altına inmiş ve ağırlıklı olarak aşağı yönlü hareketler devam ediyor. İşte buradan fiyat belki yukarı dönecek, belki aşağı doğru devam edecek. Hani burada tamamen sizin sisteminiz, sizin yatırımcı davranışlarınız, risk anlayışınız doğrultusunda yani kendi sisteminize, kendi tecrübenize uygun alım satım kararı vermek artık sizin bir sorumluluğunuz olacak. Bizim burada yapmak istediğimiz tek şey bu çizgiyi nasıl çizebiliriz ve bu çizgiden nasıl bize bir yardımcı obje olarak kullanabiliriz. Bunun kodlamasını yapacağız. Şimdi kodlama bölümüne geçmeden önce ben yine ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi algoritmik trade çok spesifik bir alan. Yani çok fazla insanın aslında ilgisinin bulunmadığı, yatırımcıların arasında çok az bir kesimin aslında önemseyip üzerinde çalışmalar yaptığı bir alan. Bu da bizim YouTube kanalımızın hedef kitlesinin biraz daha kısıtlı olmasına, daha kısıtlı olmasına sebep oluyor. Bu sebeple bunca videodan sonra ulaştığımız sayılar hala sınırlı. Burada bizim kanalımızın tek gelir kaynağı birebir olarak verdiğimiz eğitimler ve yaptığımız projeler. Eğer siz de kodlama bilginizi bir üst seviyeye çıkartmak istiyorsanız birebir eğitimleri düşünebilirsiniz. Ya da ben kodlamayı öğrenmek istemiyorum, buna ayıracak vaktim yok, benim başarılı olduğunu düşündüğüm bir sistemim var, ben bu sistemi direkt kod olarak elde etmek istiyorum derseniz de yine burada verdiğimiz diğer bir hizmet olan proje geliştirmeden de faydalanabilirsiniz, düşünebilirsiniz. İlaveten karşılıklı kod paylaşımları ve yatırımcılar arasında bilgi paylaşımı yaptığımız bir Telegram grubumuz var. Dilerseniz buna da katılıp siz de algoritmik trade ile ilgili kodlama ile ilgili görüşlerinizi bildirebilir. Diğer yatırımcıların paylaştığı kodlardan yararlanabilirsiniz. Şimdi dersimize başlayalım. Şimdi benim önce bu zaman verilerine ve fiyat verilerine ulaşmam gerekiyor. Benim grafik üzerinde zaman belli, yani hangi mumun hangi zaman dilimine denk geldiğini öğrenebileceğim yapım MQL Rates yapısı. MQL Rates yapısıyla ben bir tane liste oluşturuyorum. Şimdi listemi tamamladıktan sonra Price Info isimli bir liste oluşturdum. Şimdi ben bu listenin içerisine geçtiğimiz işte 200 mumun, 300 mumun ne kadar veri üzerinde çalışacaksam o grafiklerin verilerini bu listenin içerisine dolduracağım. Yani listemin önce düzenli olması için önce listemi RST serisi düzenli hale getiriyorum. Şimdi düzenli hale getirdim. Şimdi içerisine verileri doldurmam gerekiyor. Şimdi integer data diye bir tane copy rates oluşturuyorum. Şimdi üzerinde çalıştığımız sembolün, üzerinde çalıştığımız periyodun sıfırıncı mumdan başlayarak geriye doğru şöyle yapalım. 200 sıfırdan başlayıp geriye doğru 200 mumun verisini Bu yukarıda tanımladığımız price info isimli listenin içerisine doldur. Yani şu MQL bu işe yarıyor. Biz bu sıfırdan 200'e doğru geriye doğru ki bütün mumların verilerini burada sadece zaman değil aynı zamanda fiyat, en yüksek açılış, açılış, kapanış, en yüksek, en düşük volüm gibi değerler de dahil. Şimdi bunları bu listenin içerisine doldurmuş olduk. Şimdi bu listeyle ilgili ufak bir örnek yapmak gerekirse şöyle yapalım. Alert diyorum. Şimdi ben ne zaman price info süslü parantezi açıp kapattım. Buraya 0 yazarsam anlık mum. İşte 1 yazarsam ondan bir önceki. Nokta dediğimde bana burada elde edebileceğim alanlar çıktı. Biz burada time'la ilgileniyoruz. Dolayısıyla şu an ben bir önceki yani kapanmış olan mumun zaman verisine ulaşmış olacağım. Alert olarak çıktısını almış olacağım. Şimdi oluşturduğumuz trend isimli şeyi çalıştırıyorum. Şunu da kaldıralım. Şöyle çalıştırdığımda alert penceresinde bana 2021 8. ayın 27 22 olarak çıktı. Çünkü ben şu an saatlik grafikteyim. Şöyle kontrol edelim. Yani ben data window'mu da açıyorum. Şimdi 0. mum burasıydı. Birinci mum burası. Şu anki veri görüyorsunuz data penceresinde. Hani istediğimiz veriye ulaştık. 8. ayın 27'si. Hani bunu sadece geriye doğru şöyle de yapabiliriz. Hani buraya 1 değil de işte 25. mum. Yani geriye doğru 25. mum da yine bu sefer 8. ayın 26'sına denk geliyor. Böyle geriye doğru verilere ulaşabiliyoruz. Şimdi bu testimizi yaptıktan sonra artık bu alanı ben tekrar siliyorum. Ve ben şimdi oluşturmak istediğim objeyi burada tanımlamaya başlayacağım. Şimdi object create. Şimdi benden bir sembol istiyor. Burada hani üzerinde çalıştığımız sembolü yine bu şekilde belirtebiliriz. Benden bir isim istiyor. Şimdi her oluşturduğumuz objenin farklı bir ismi olması gerekiyor. Şöyle ki ben hani bir tane obje değil de 7-8 tane obje oluşturmak isteyebilirim. Bunları birbirinden nasıl ayıracağım? Tabii ki ismiyle. Bunun ismi de trend olsun.
Şimdi ne oluşturmak istiyorum? Burada oluşturabileceğim nesnelerin hepsi karşıma çıktı. Şimdi Fibonacci seviyeleri oluşturabiliyoruz. Gann açıları, yatay çizgiler, dikey çizgiler, testler. Bizim burada oluşturmak istediğimiz şey Object Trend. Şimdi tekrar virgüle bastım. Burada hangi pencere üzerinde çalışmak istiyorum? Şimdi eğer 0 yazarsam burada bizim çalıştığımız, yani bu grafik üzerine atacak. Ama eğer buraya 1, 2, 3 diye yazarsam yine indeks numarasına göre eğer ben bir tane şey oluşturmuşsam, mesela bu alt pencerede oluşturdum. RSI olabilir. 2, 3 diye yazarsam buraya şuradaki sıralamaya göre hani çizgileri bu alana değil de bu alttaki ikinci penceremize oluşturabiliriz. Biz bugünkü eğitim videomuzda basitten başlayacağız. Dolayısıyla grafik üzerine, yani anlık fiyat üzerine bu verileri çizeceğiz. Yani dolayısıyla ben buraya da 0 yazdım. Şimdi benden bir tane zaman verisi istiyor. Yani şimdi başlangıç noktası, bu çizdiğimiz çizginin başlangıç noktasının zamanını istiyor. Ben buraya şunu yazacağım. Price info. Geçtiğimiz 10 mum öncekinin zaman 10 mum öncesinden başlayacak. Time'ı belirttim. Şimdi bu sefer zaman, yani birinci alanımızı yazdık. İkincisi fiyat. Şimdi 10. mum bundan önceki 10. mumdan başlayacak. Peki bu 10. mumun hangi seviyesinden? Yukarıdan aşağı doğru. Ben de orada kapanış noktasını seçeceğim. Şimdi kapanış noktasını ister e-close ile getiririm. İstersem yine buradaki price info ile price info close ile getirebilirim. Hani burada diğer bir yapıyı da görmüş olalım. Ben e-close ile getireyim. 10. mumun kapanış noktası. Hatta şöyle yapalım. Kapanış noktası değil de en düşük noktasını getirelim. 10. mumun en düşük noktasından başladık. Şimdi virgül tamamladım. Bu sefer burada benim trendimin sonlanacağı yer, yani anlık fiyata yakın olan yerdeki fiyat verisine önce zaman sonradan fiyat verisini oluşturacağım. Şimdi alanı seçtim. Bu sefer de ne yapalım? Bu sefer de 0 yapalım. Yani içinde bulunduğumuz muma kadar gelecek. Güncel muma kadar gelecek bizim çizdiğimiz çizgi. Yine fiyat verisini oluşturuyorum. Burada nasıl yapalım? E-high, yani anlık mumun en yüksek seviyesine çeksin çizgiyi.
Şu an kodumu tamamladım. Süslü parantezi de bitiriyorum. Ve şimdi compile ettim. Herhangi bir hata almadım. Şimdi kodumun üzerine geliyorum. Bakın çizgimizi oluşturmuş. Şimdi geriye doğru gidiyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. mumun en düşük seviyesinden anlık mumumuzun en yüksek seviyesine bu çizgiyi çektim. Hani şu anki haliyle tabii ki bir işe yaramıyor gibi gözükebilir. Hani buradaki ilk en azından başlangıç seviyesinde yani sağlıklı bir şekilde çizgiyi oluşturmak. Hani tabii ki şu an bu çizginin seviyesine göre bir alım satım kararı vermemiz çok mantıklı olmaz. Çünkü çok rastgele alelade çizilmiş bir çizgi. Şu an sorunsuz olarak çizgimizi elde etmiş olduk. Ben bu eğitim videosunu çok uzatmak istemiyorum. Bu çizginin belirlenmesi ya da çizgiyi daha uygun seviyelere göre renk seçenekleriyle beraber çizmek için bu videonun ikinci bir serisini daha çekeceğim. Orada biraz daha ayrıntısına girmiş olacağız. Bir sonraki derste daha ayrıntılı bir şekilde bu trend çizgilerin üzerine çalışmak için yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.